Usta TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda sizlere üniversal bir motorun devir yönünün nasıl değiştirilebileceğini, yani olayın mantığını anlatacağız sizlere. Bir de günlük pratik kullanım için şöyle bir butonumuz var. Çift yönlü, yani 1-0-2 mantığında çalışan, bununla nasıl bağlantılarının en basit şekilde yapılabileceğini sizlere göstereceğiz. Motor yönünü değiştirmeden önce motoru bir tanımamız lazım. Neresinde ne var değil mi Hacı abi? Bizde ezbere işi yok.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz de balık hediye etmek yerine balık tutmayı öğretmek var. Arada bir oltada hediye ediyoruz. Takipte kalın.
Evet, bu videomuzun sonunda da güzel hediyelerimiz var. Böyle tamamını izlemeyi de unutmayalım. Evet, motor burada. Neden bu motora universal motor denmiştir? İlk önce onu söyleyelim. Hem doğru akım hem de yanlış duymadığınız alternatif akımla çalışabildiği için bu motorlara universal motor denmiştir. Dışındaki sargılar, endüktör sargıları, iç kısımda dönen yani rotor diye bilinen şu parça ise şu gördüğünüz endüvi. Hemen dış kısmında şurada kolektörlerimiz var. Kolektörler içteki sargılara enerjiyi gönderen parçalarımız ve onlara enerjiyi sağlayan, onlara enerjiyi aktaran da burada fırçalarımız var. Fırçalar karbon esaslı bir malzemedir ve dışında da şu şekilde yuvaları vardır. Oradan tutarlar. Aslında şöyle açsak, göstersek onu da, değil mi Sayın Reji?
Evet. Ustalar ona kömür de derler.
Evet, kömür de derler. Öyle bir şey duyarsanız şaşırmayın.
Motorun kömürü bitmiş derler.
Aynen, kömür bitmiş eğer motor dönmüyorsa. İçerisinde yay var. Yayın baskısı çok önemli. Hem dengeli olmalı hem de baskı düzgün olmalı. Çünkü motorun performansını ciddi anlamda etkiler bu. Kolektörün ya da fırçanın çabuk bitmesine neden olur. Hatta kolektörlerin arasındaki o boşluklara bir süre sonra karbonlar dolmaya başladığı zaman da yani motor sıkıntılı çalışmaya, çok arklı bir şekilde çalışmaya başlar. Bu sefer kendi kendini yer yani. Bunların bakımları önemli. Kesinlikle bu bölgeye yağ sürülmez. Bakın tekrar söylüyorum. Buraya WD-40'tı bilmem neydi. İşte yağlayalım daha önce. Kesinlikle. Bu bölgenin yağsız ve kuru olması gerekiyor. Eğer bir temizlik yapacaksanız da bu kısmı balata spreyi ile güzelce temizleyebilirsiniz. Motorun bakımı için. Ha, yatak ya da rulmanları yağlayabilirsiniz. O başka bir şey.
Usta şu mavi parça ne? Orada bir şey var. Onu unuttun galiba sen.
Ha, onlar mercimek. Bunlar mavi mercimek. Bunlar mercimek kondansatör diye de bilinir. Ürettiği parazitleri engellemek için, yani şebekeye o harmonikler, parazitler bilmem neler, onları basmaması için bu parçalar önemli. Bunun gerisinde bir elektronik cihaz varsa kontrol eden dimmerdir vesairedir. Onları da bozmaması için bu kondansatörler çok önemli. Bir de son olarak şu iç kısmında sayın kameraman gözüküyor mu? Pervanemiz var. İç kısmında havalandırma için, çünkü bu universal, yani bu tipteki universal motorlarda ciddi anlamda ısı oluşur.
Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Şu motor 400 wattlık bir motor. Normalde bu bir asenkron motor olmuş olsaydı yani şöyle bir motor olurdu bu. Kocaman bir şey olurdu. Fakat bunların en güzel özelliklerinden bir tanesi az yer kaplıyorlar ama her şeyin de bir bedeli var. Isınıyor. Devirleri çok yüksektir. 30.000 devire kadar maksimum ulaşabilir bu yapıda olanlar. Zaten devirleri için genelde tercih ediliyor. Bir de dediğim gibi küçük yapıda olmaları en güzel avantajlarından bir tanesi. Peki asenkron motorlara göre hiç mi dezavantajı yok? Tabii ki var. Her güzellikte olduğu gibi bir dezavantajı mutlaka olacak. Biraz önce bahsettiğimiz gibi şu kömürlerinin yani fırçalarının bitme olayı var.
Yani bakım gerektiriyor.
Tabii bakım gerektiriyor. Kolektörün arıza yapma ihtimali var. Yani ömrü asenkron motorlara göre daha kısa ama işte vazgeçilmez de faydaları olduğu için kullanılıyor. Motora enerji veren iki tane kablomuz var burada. Endüktör sargılarını biraz önce göstermiştim. Hem burada hem burada var. Bakın şuradan faz geldiğini düşünelim. Yani fişin yönüne göre değişebilir bu. Faz girdi birinci endüktör sargımıza. Oradan endüviye giriyor. Oradan da çıkıp ikinci endüktör sargımızdan nötre geliyor. Yani burada birbirine seri bağlı 3 tane parça varmış gibi düşünün. Üniversal motorların devir yönünün değiştirilmesi için iki tane yöntem vardır. Birinci zor olandan bahsedelim. İkinciyi öyle hemen arada kaynatırız. Birincisi endüktör sargılarının yönlerinin değiştirilmesi. Bu zor bir işlemdir. Arada bağlantıların falan kesilip yani iki tane bağlantının değiştirilmesi gerekiyor. Diğeri kolay yöntem ise endüviye gelen bağlantıların, evet şu an görüyorsunuz, tam ters yönde değiştirilmesi. En kolayı bu şekildedir zaten. Biz de videomuzda bu yöntemi göstereceğiz. Şimdi devir yönünü burada bir göstermeye çalışalım. Hem alternatif akımda hem de doğru akımda. Sayın kameraman, iyi kötü bir şey belli oldu mu?
Evet. Görünüyor.
Tamam, şöyle yapalım bir de. Bakın buraya 31.6 volt veriyoruz şu an. Bizim zaten güç kaynağımız en fazla o kadar veriyor. Yavaş da olsa dönüyor. Yani
Biraz yavaşlatabilirim.
gönlümüzü hoş edecek kadar
Evet, düşürdüm. Şu an 23.
bayağı bir düşürelim. Daha rahat gözüksün.
Evet.
Seviyorum motorları ya.
Tamam. Yer değiştirelim.
Yer değiştirelim. Bakalım. Bir de ters döndürelim. Tersine. Evet. Değil mi?
Evet.
Artıralım biraz gerilimi. Aa, niye dönmedi?
Yine aynı yöne dönüyor değil mi?
Tabii aynı yöne dönüyor. Siz buradan istediğiniz kadar değiştirin. Doğru akımda olsa içerisinde mıknatıs değil endüvi bulunduğu için burada gelen akıma göre yön değiştiriyor. Onun için tek yönlü dönüyor sürekli. Bunun zaten olayı burada. Eğer talep olursa bunların çalışma mantığı ile ilgili de geniş geniş videolar çekebiliriz. Beni biliyorsunuz, anlatmaya başlayınca susmuyorum zaten. Evet. Şimdi motorun hemen şurada endüktörden endüvinin fırça bağlantılarına gelen şurada bir kablomuz var. Lehimli bir şekilde. İlk önce onları sökmemiz gerekiyor.
Kablo şu klipslerin altındaydı, kablo bağlarının. Onu çektik. Şimdi normalde burada olan bağlantıyı, yani bu kablo buradaydı, diğer tarafa bağlayacağız. Şöyle bir altından geçirelim enerji kablosunun. Diğer kabloyu da buraya lehimleyeceğiz. Motorun elektrik bağlantılarını değiştirdik. Şimdi bir de dönüş yönü değişmiş mi ona bakalım hemen. Güç kaynağımız çalıştı. Şu an 31.6 volt gösteremiyoruz ama yine de olsun. Bakalım sayın kameraman gözüküyor mu?
Gözüküyor. Biraz kısıyorum gerilimi.
Evet.
Evet.
Evet, 22 voltta bu kadar çalışıyor. Şimdi bir de 220 volta getirelim. Vallahi işin açığını soracak olursanız kolektörlerin sesi, yani fırça kolektörlerin sesi çok iyi değil. Umarım videoyu yarıda bırakmaz.
Ben onu zaten bozuk mikserden sökmüştüm.
Ya Reje bitirdin beni ya. Bitirdin beni ya.
Mal bu, idare et kardeşim.
<laughs> Allah'tan seyircilerimiz anlayışlı da.
Süper alalım mı?
Abo, başınıza gözünüze sahip çıkın. Evet.
Kolektörler iz yapmış.
Kolektörler maalesef kötü durumda. Büyük ihtimalle aralarına karbon doldu. Araları da açık. Normalde içerisinde epoksi gibi bir şey oluyor bunların. İçerisine toz vesaire dolmasın diye, ama orada artık epoksi vesaire kalmamış. Yılların motoru. Şimdi neyse, bundan sonra yapacağımız deneylere DC ile devam edelim. Çünkü sorun çıkartmayacaktı. Zaten adı üstünde universal motor. Şimdi bunu kenara aldık. Bunu da kapattık. Evet, bu anahtarı kullanacağız yön değişim işlemi için. Anahtarımız 102 diye geçiyor. Piyasada 6 pinli, ortada herhangi bir bağlantı yok. Bu taraf 1, bu taraf 2 olabilir. Motor bağlantılarını size burada anlatmak zor fakat şu an şema üzerinde rahatlıkla görebiliriz. Evet, anahtarı bir konumunu aldığımız zaman diğer yöne, iki konumunu aldığımız zaman da tam aksine dönecek. Şöyle bir kutu kullanacağız. İçerisine koymak için ne söylüyorum ben her zaman, kutu en önemlisi. Şimdi kutumuzu keselim. Anahtarı içerisine yerleştirelim ve kablo bağlantılarını yapalım. Evet, kablo bağlantılarını yaptık.
Yalan söylüyor, inanmayın bak.
İçerisine <laughs>
Yapılmışı var. Önceden hazırladı orada.
Yavr Reji sen beni bitirdin ya.
Aha.
Maddi manevi bitirdin ya. Neyse, yapacağımız sonuç olarak bu bağlantı şu şekilde. Valla benim çocukluğumda yakından kumandalı oyuncaklar vardı. Onların içerisindeki bildiğiniz yön değiştirme işleminin aynısı. Onu yaptık. Zaten şeyde de, şemada da görebilirsiniz.
Sanki bizim çocukluğumuzda yoktu.
Tabii sen benden daha büyüksün. Tabii çok yaşlısın hacı abi ya. Üf.
Yani.
Evet, şimdi bir deneyelim bakalım ne olmuş. Enerjiyi verdik. 31.6 volt. Bir gerilim uyguluyoruz. Şöyle. Nasıl sayın kameraman? Gözüküyor mu? Voltaj düşürelim mi?
Gözüküyor. Düşürelim biraz.
Kaç? Şöyle bir 21 volt.
21 volt. Evet. Tam tersi. Vallahi bravo. Çözmüşsün sen bu işi. Oyuncaklarla oynaya oynaya.
İyi kötü.
Evet, öğrendim.
2 gün oynadım bir oyuncakla en fazla. <laughs> Üçüncü güne paramparçaydı.
Üçüncü gün söküyor içinde ne var diye.
Evet, videoyu bitirmeden önce son bir uyarı yapmadan geçmeyelim. Motorunuz dönerken aksi istikamete ani olarak kesinlikle çevirmeyin. Motora zarar verebilirsiniz çünkü kalkınma momentleri çok yüksek. Bir de zaten dönüyor diğer istikamette, onun için motora zarar verebilirsiniz. Usta TV olarak bir sosyal sorumluluk projesine daha imza atmış bulunmaktayız. Videonun başında ne söylemiştik? Hacı abi senden alalım.
Balık hediye etmek yerine balık tutmayı öğretiyoruz.
Balık da hediye etse olur aslında.
Tabii yanında oltalarını da hediye ediyoruz şimdi.
Tabii bizim olta hediye etme gibi bir durumumuz zaten söz konusu olamayacağı için kendi mesleğimizle ilgili oltaları hediye edelim. Kurtel firmasından Efe Bayar'a çok teşekkür ediyoruz göndermiş olduğu hediyeler için. Bu hafta patron çıldırdı. 4 takım, yani şöyle bir takım oluyor. Lehim pastası ve lehim kalemi, pardon lehim pastası kalemi hediye ediyoruz. Gerekli linkler falan açıklamalar kısmında, videonun açıklamalar kısmında oradan ulaşabilirsiniz.
Saçına ne oldu birader sen?
Ha ya zaten arızalı motor getirdin, videoyu sabote ettin.
Az önce halı flex gibi saçını var.
<laughs> Bir de üzerine saçımı döktü. Saç kıran bitirdi beni ya. Maddi manevi bitirdi.
Şurada 2 dakika çay içelim dedik. İki arada bir derede saçını kesti.
Abi 43 derece diyor. Ne yapayım? Bunaldım ya. <laughs> 43 derece nedir ya? İnsan ya bu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yüzünüzde küçücük bir tebessüm bırakabildiysek ne mutlu bize. Sağlıcaklı, mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.